Bismillah, velhamdülillah, ve selamu ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Yüce Rabbimiz Bakara suresi yüz seksen beşinci ayetinde şöyle buyurur. Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi olan doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indiği aydır. Artık sizden her kim bu aya ulaşırsa onu oruçlu geçirsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Sahura kalkın çünkü sahur yemeğinde bereket vardır. Yüce Rabbimiz bizlere Kur'an ayı Ramazan'da gönlümüze ve zihnimize şifa bulmak nasip eylesin. Sahur bereketinden nasipdar olan kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.